Geçen sabah uyandım. Elimi yüzümü yıkayıp kahvaltımı yaptıktan sonra hemen bir oyun haberlerine bakayım dedim. Haberler arasında en çok gözüme çarpan olay arkadaşlar, Mafia'nın geliştiricisi Hangar 13'ün yeni bir mafya oyunu için çalışmalara başladığı oldu. Ya sonra Allah Allah kendi kendime düşünüyorum. Hani ilk önce bir Mafia The Old Country çıksaydı. Çünkü şunun şurasında bir haftacık bir süre kaldı. Hani ilk önce o oyunu oynasaydı, oyunun iyi ve kötü yanlarını bir eleştirseydik, hani ondan sonra yeni oyun çıkmayacak mı, çıkacak mı diye teoriler üretmeye başlasaydı. Ama Hangar 13 bekler mi? Beklemez. Haberin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hazırsanız haberimize geçelim. 8 Ağustos'ta piyasaya çıkacak olan Mafia The Old Country, bazı hayranlar için özlenen klasik havayı geri getirecek olsa da oynanış fragmanı kim oyuncular için bu oyun odun gibi gözüküyor. Kim oyuncular için de gayet iyi gözüküyor tarzında yorumlar aldı. Yani anlayacağınız oyuncular ikiye bölündü. Yine de geliştirici stüdyo Hangar 13 gelen tepkileri aldırmadan yol haritasını çizmeye başlamış gibi gözüküyor. İngiltere merkezli iş ilanları yeni bir mafya oyununun erken aşamada şekillenmekte olduğunu bizlere gösteriyor. Hangar 13'ün yayınladığı iş ilanlarından biri özellikle Principal AI Designer pozisyonuna odaklanıyor. Bu rolde çalışacak kişinin düşman yapay zekası, NPC davranışları ve çatışma sistemleri gibi oyunun temel bileşenlerine yön vermesini temel alıyor. İlanda geçen mafya evrenine uygun yeni düşman tipleri oluşturmak gibi ifadeler tamamen yeni bir yapımın söz konusu olabileceğini biz mafya severleri düşündürüyor. Öte yandan bu tanımlar Mafia 2'nin henüz elden geçirilmemiş olması nedeniyle bir remake ihtimalini de akla getiriyor. 50 dolarlık fiyatıyla 3A oyunlarının altında konumlanan The Old Country daha sade ya da kökenine sadık bir anlatı deneyimi sunmayı amaçlıyor da olabilir. Bu fiyatlandırma oyunun hem beklenti seviyesini hem de hedef kitlesini farklılaştırıyor. Ancak elde edilen ilk tepkiler ve daha düşük bütçeli yaklaşım stüdyoyu sıradaki oyun için daha büyük ve iddialı bir projeye yönlendirebilir. Aylar süren sızıntı ve spekülasyonların ardından Electronic Arts merakla beklenen yeni Battlefield oyununu ilk resmi fragmanıyla resmen tanıttı. Battlefield 2042 ve Battlefield 5 ile hayal kırıklığı yaşayan oyuncuların beklentilerini karşılamayı hedefleyen yeni oyun seri için kritik bir an olarak görülüyor. Lansman öncesinde çıkış tarihi ve fiyat gibi bilgilerin sızdırılmış olması birçokları için sürprizi bozsa da resmi duyuru oyunun geleceğine dair önemli detayları netleştirdi. Yayınlanan ilk fragman oyunun hikayesine ve geçeceği döneme odaklanıyor. Günümüz çağında geçecek olan Battlefield 6, NATO'nun saldırıya uğradığı ve çöktüğü bir senaryoyu işleyecek. Oyuncular eski NATO ülkeleri tarafından finanse edilen Pax Armata adında yeni ve gizemli bir özel askeri şirkete karşı mücadele edecek. Fragman bu yeni grubun acımasızlığını ve yarattığı küresel kaosu gözler önüne seriyor. Battlefield 6'nın en çok vurgulanan özelliklerinden biri serinin sevilen yıkım mekaniklerinin geri dönüşü oldu. EA yaptığı açıklamada yıkım altyapısının temel amacının çevreyi yeniden şekillendirmeye ve taktiksel bir avantaja dönüştürmeye olanak tanımak olduğunu belirtti. Bu yaklaşım Bad Company 2'yi akla getirirken fragmanda Battlefield 4'e göz çırpan büyük binaların yıkıldığı sahneler de yer aldı. Tanklar ve helikopterler gibi savaş makinelerinin de yer aldığı görüntüler hem senaryo modunda hem de çok oyunculu modlarda bol yıkımlı ve aksiyon dolu bir deneyimin oyuncuları beklediğini gösteriyor. Electronic Arts, Battlefield 2042'nin sorunlu çıkışından ders almış gibi gözüküyor. Zira şirket oyunun başarılı olması için tarihindeki en kapsamlı halka açık test süreçlerinden birini yürütüyor. Ayrıca projenin arkasında 4 farklı stüdyodan oluşan bir koalisyon bulunuyor. DICE çok oyunculu moda liderlik ederken Motive tek oyunculu senaryoyu, Criterion her iki moda destek olmayı ve Ripple Effect ise Battlefield DNA'sından beslenen yeni bir deneyimi geliştiriyor. Oyunun ilk fragmanı genel bir bakış sunarken asıl detaylı tanıtımı için 31 Temmuz tarihi işaret edildi. Bu tarihte özellikle çok oyunculu modun yenilikleri ve oynanış mekaniklerine dair kapsamlı bilgilerin paylaşılması bekleniyor. Resmi duyurudan hemen önce sızdırılan bilgilere göre Battlefield 6'nın 10 Ekim'de piyasaya sürülmesi bekleniyor. Yine söylentilere göre oyunun fiyatı konsollarda 80 dolar, PC'de ise 70 dolar olacak. Ancak bu bilgilerin henüz EA tarafından resmi olarak doğrulanmadığını belirtmekte fayda var.